Daha önceki videolarımda dile getirmiştim. Bazen bir, bazen iki videoyla, bazen birkaç videoyla gün içerisinde karşınızda olacağımı dile getirmiştim. İşte bugün de onlardan bir tanesi. Çünkü bugün Cumhuriyetimizin doksan yedinci kuruluş yıl dönümü ve yüzüncü yıla üç yıl kaldı. Ve bugün de Anıtkabir'de resmi törenler gerçekleştirildi. Resmi törenlerin en önemli ayaklarından birisinde Anıtkabir'deki törende Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra tüm siyasi partilerin temsilcileri ya da liderleri Anıtkabir'deki törende hazır bulundu. Buraya kadar her şey normal. Ancak son birkaç milli bayramda yaşanan bir fotoğraf bugün de Ankara'da bir kez daha gözler önüne serildi. O da şu: Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk koyduktan sonra Anıtkabir özel defterini imzalamak üzere merdivenlerden inerken daha önceden isimleri belirli kişiler Anıtkabir'e sokuldu ve bu isimler e, İsmet İnönü'nün mezarıyla e, Atatürk'ün mozolesi arasında bulunan holde e, bekletildi. Ve tam Cumhurbaşkanı Erdoğan mozoleden Anıtkabir özel defterini imzalamak için merdivenlerden inerken son birkaç milli bayramda olduğu gibi yine Erdoğan'a sevgi gösterileri yapıldı diyelim. Ama buna ben sevgi gösterisi diyemiyorum. Çünkü orası sevgi gösterisi yapılacak yer değil. Ve bunu kim planlıyor, kim organize ediyorsa yanlış yapıyor. Bu tavır Erdoğan'a fayda değil, zarar sağlar arkadaş, zarar. Bunu da kısa vadede belki göremezsiniz ama uzun vadede bu işin yanlış olduğunu göreceksiniz. Er ya da geç göreceksiniz. Ama bu işi organize eden her kimse burada Erdoğan'la Atatürk'ü karşı karşıya getirme gayreti varmış gibi bir algı kamuoyuna pompalanıyor ve muhalefet de bundan besleniyor. Bundan beslenen ana unsur iktidar değil, Cumhur İttifakı değil. Bundan beslenen ana unsur muhalefet. Bu yüzden de bu fotoğraf çirkin ve Erdoğan'a fayda değil zarar sağlıyor ve zarar sağlamaya devam edecek. Ben de tarihe not düşmek adına bugün bu videoyu yayınlayarak en azından bu bilgiyi sizlerle, bu düşüncemi sizlerle, beni izleyenlerle, beni takip edenlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.